Arkadaşlar günaydın, hayırlı sabahlar, hayırlı günleriniz olsun. Endeksimiz yine bugün pozitif açacak. Tarihi rekordan kapattık dün. Avrupa borsalarında yönler yukarı. Vadelere bakıyoruz, şu an yön yukarı. Dün Amerikan borsası Nasdaq S&P %2.7 civarında bir yüksek açılış, yüksekten kapattı. Vadeleri de artı olduğu için biz de onlardan etkilenerek yönümüz yukarı olduğu gözüküyor. Şu anda 2630 seviyesi direnç seviyesi, alttaki destek noktamız ise 2572 seviyesinde bulunmaktadır. Takip etmeye devam ediyoruz. Her zaman söylüyorum ve söylemeye devam edeceğim. Benim 2022 yılı hedefim borsadaki endeks 3000 seviyesidir. Ben bunu endeks 1800'lerdeyken söyledim. Şu anda herkes onu dillendirmeye başladı. Bunu da dipnot olarak düşeyim. Korkmamıza gerek yok. Ulaşım sektörü bugün özellikle takip edeceğimiz bir iyi yönde haberler olabilir. Pandemiden dolayı içindeki vakaların sıfırlanmasından veya az olmasından dolayı, yasakların olmamasından dolayı ve işte bugün ulaşım sektörü, dün bankalara son dakikalarda güzel alımlar geldi. Bankalar takip edilebilir. Onlarda pozitif ayrışma olabilir ve bu söylediklerim kesinlikle al, sat, tut tavsiyesi de değildir arkadaşlar. Kanalıma abone olursanız sevinirim. Hoşça kalın. Hayırlı cumalarınız olsun.